Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüzdeki makyajı nasıl çıkarılır onu yapacağım. Ay, sesimi ne oldu? Ama buldum. Bir adet tasım var. Tasım. Bir dakika geliyorum. Geldim arkadaşlar. Tasım, dalinim var. <coughs> Dalinimi. Bir dakika. Dalinimi şu şekilde 1, 2, 3. 3 pompa dalin sıktım. Şimdi arkadaşlar dalinin içerisine çok az bir su koyuyorum. Dalık geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi bunu iyice köpürtüyorum. Köpürt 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 köpürt. Şimdi köpüğünü alıyorum. Yüzüme uyguluyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bekliyorum kurumasını. Şimdi bir peçete ya pamuk yardımıyla yüzümüzdeki kiri, pası, makyajı temizliyoruz. Peçete ile. Tabii tüm kir, tüm makyaj, tüm şey çıkmayacaktır şekilde. Bunu bir kat açıyorum. Tersine katlıyorum. Bunu hafiften suya batırıp sıkıyorum. Ve yüzümdeki makyaj kiri şekilde ovalıyorum. Yanaklardaki allık, gözlerdeki far, eyeliner, gözdeki eyeliner, dudaktaki ruj, çene kısmındaki, burundaki allık, alnımızdaki, şakaklarımızdaki highlighter'ı olan kısımlara İyice ve iyice ovalıyorum. Şimdi peçeteyi çöpe atıyor. Temiz bir peçete ya da temiz bir pamuk yardımıyla yüzümüzü tekrardan üzerine geçiyoruz. Bu şekilde göstereyim. İkiye katlıyor. Hafif. Bu sefer hafif yaptık. Şekilde fazladan sıktım. Alnımıza şu şekilde yuvarlak bir şekilde masaj yaparak suyunu yavaş bir şekilde. Şimdi sırada yeniden temiz bir peçete aldım. Ve son kez yüzümü kuruluyorum. Yani yüzünüzü yıkadığınızda eğer üstünüz ıslanıyorsa bu yöntemi deneyebilirsiniz. Daha basit ve kirleri daha kolay çıkarabilecek yöntem. Bu arada gözenekleri de açıyor. Bu suyu bir dahakine de kullanabiliyorsunuz. Suyu dökelim. <laughs> Yerine koyalım. Bunu çöpe atalım. Evet arkadaşlar. Şimdi diş bakımımıza geçeceğiz. Diş bakımı için malzemelerim, bir dakika. Diş fırçam, diş macunu. Bir dakika, bu benim değil. Pardon. Şu benim minik bir diş macunum. Bazen annem gilinkini kullanıyorum ama şimdi kendimkini kullanacağım. Arada bir şişirdim. Temiz diş macunu koyuyorum. Diş macunu tüpüme koydum. Bu benim. Evet. Bir dakika arkadaşlar, şurası aktı, orası tüpe girmedi. Şimdi tüpe bastırıyorum. Diş macunu yavaş yavaş sıktım. Şimdi bunu kapatıyorum. İkisini de Allah.
Diş macunu oldu kamera. Hemen silelim. <laughs> Bir dakika. Sildim. Ha, izi kalmış. Sildim dedim ama. Neyse. Şimdi diş macunu her yere bulaşıyor ya. Burası iğrenç görüneceği için buraları size göstermiyorum. Bu arada arkadaşlar uyarı yapayım dedim. Şu kadar nohut tanesi kadar diş macununu sıkmanız gerekiyor. Arkadaşlar dişleri şimdi tükürdüm. Dişleri doğru fırçalamanın yanı şu. İlk öncelikle bu şekilde, sonra da bu şekilde yaparak fırçalamanız gerekiyor. Günde 3 defa yemek yedikten sonra. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi dişinizi fırçaladıktan sonra mutlaka sakız çiğnemeniz gerekir diye biliyorum. Şimdi saçımı tarayacağım. Düzelteceğim. Öncelikle at kuyruğuysa saçınızı açın. Bir tarak yardımıyla at kuyruğunu tarayıp tarak ile düzeltin. Arkadaşlar bu arada YouTube'dan yorum yazıyorsunuz. Yorumlar kapalı diye göstermiyor YouTube bana. O nedenle numarası olanlar özelden yazarsa sevinirim. Özelden videoyu atıp da yazarsa paylaşarak bana. Numarası olmayanları soracak soruları TikTok'ta yazsın lütfen. Videonun adını TikTok'ta DM'den ya da beni takip ettikten sonra yoruma yazın arkadaşlar. Ben anlayacağım. Olmadı bu arada. Akşamları yürüyüşe çıktığım için at kuyruğu yapıyorum. Akşamları hep yürüyüşe çıkıyorum arkadaşlar. Daha yeni başladım ama yürüyüşe çıkmaya. Daha dün artık kuzenimle baş harfi T.
Bu şekilde bakın böyle yapıyoruz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Güzel olur. Şimdi diğer bakımımıza geçiyoruz. Bakalım başka bakımımız var mı? Evet arkadaşlar, videom kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapın, videomu beğenin. Paylaşın. Dişlerim bembeyaz.